It's for me.
Yeah, go.
Thank you. Evet, şu anda giriş yaptık. Teleferiğe bineceğiz. Hi, so cool. You are going home like this. Arkadaşlar, bu işten çıktınız. Teleferiğe binip evinize gidiyorsunuz. I say, when you get out of the work, you get on the cable car and then you go to your home.
Yes.
Perfect, right? <laughs> Interesting things are good in La Paz.
Buenas noches.
How many people can fit?
6, 7, maybe. I think 6 is the
Six is the maximum.
now because it's pandemic.
Ah, yeah. Arkadaşlar, şimdi teleferiğe bindik. So we are going to somewhere uphill, right? Uphill. To see the view.
No, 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 no. Not with this one. We need to take the yellow one, who goes on the top, and then we are going to see, and then we are going to take the silver one, who is on the,
We'll make two change.
yeah, three to be honest, because then
Two change to go to some viewpoint.
yeah, yeah, kind of, yeah.
Mirador. Kind of Mirador. Wow.
But we are not going to get down. I mean, if you want to get down, I'm not sure because it's very cold on the Alto, and yeah,
El Alto. It's another city, right?
yeah, it's on the top. It's in.
Oh, this is the coolest public transportation in the world.
It is.
<laughs> The people are lucky. You guys are lucky.
Yeah, it's nice.
Arkadaşlar, bence dünyanın en havalı toplu taşıma aracı. Bu teleferikler La Paz'daki. It's too dark for my video.
No, no, but I think it will worth it because now it's nothing here, but
The other side is better view.
yeah, exactly.
More lights. Arkadaşlar, ışık az ama gerçekten aşırı yüksekteyiz şu anda. Gece vaktine kaldı bu video. Kızla geç buluştuk. Şimdi bu durakta ineceğiz. Kısa bir sürüştü. Sarı hatta geçeceğiz. Aktarma yapacağız. Vamos.
Muy interesante. 50 sente 7,5 TL'ye teleferikle evinize gidiyorsunuz arkadaşlar. Bütün şehre dolaşıp havadan bum bum bum. So do you use a lot this public teleferik?
Not a lot. I used to, because you can travel with your dog here. So when I need to travel, I don't know, like far away, I take it.
You can go to far away with this one, right?
Yeah, not really far away, but
Gracias. Şimdi Sarı Hat'ta geldik. Sarı Hat'tan devam ediyoruz. Destinasyonumuza doğru. I didn't ask, but is it okay if you're in the video?
what?
Do you mind?
It's okay, don't worry. Yeah, it's okay, it's okay.
Okay.
Don't worry.
Then let's introduce you to people in Turkey.
Hello.
<laughs> Hola, ¿cómo estás? Hola, chicos.
Hola.
<laughs> Cecile, Cecile. Am I right?
Yeah.
Cecile. Her name is Cecile from Buenos Aires, Argentina. My favorite city in Latin America.
I love my city.
Buenos Aires. Arkadaşlar, Cecile Buenos Aires'te, Arjantinli. Burada yaşıyor. 3 years, right? 3 yıldır burada.
I'm here since 3 years.
3 yıldır Bolivya'da La Paz'da yaşıyor. For work.
Yes.
For business.
Come here, come here. Ooh, this is the best view.
This is the best view.
Yeah, here. You know, you shouldn't, people can get offended if
Yeah.
10.
you film them. People here are very, yeah, I know, but just to let you know, because maybe some,
No, I'm not filming people. Oh, in Bolivia it's so problem.
Peso pesado.
yeah.
Igual.
Because I go mercados,
Calcula para ese peso.
Yes, yeah, of course, and they don't like it. Yeah, I know.
sellers, they don't like. I try to make a conversation
Así que mi amiga terminó la universidad. Ya.
with the sellers, they don't mind.
Pasa que está 4 años así.
Arkadaşlar, gece manzarası efsane.
No, tiene una calidad.
Bence gece binmek daha iyi oldu bu teleferiğe.
<laughs> A mí me falta todavía 4 o 5 años.
Şehrin tepesinden böyle otantik bir şekilde evinize gidiyorsunuz.
Sí, pero va a pasar volando.
Efsane değil mi ya?
A mí me falta 8 por la edad.
De acuerdo a la ley 120.
Çok karanlık.
Como mínimo.
Şu anda 8 kişiyiz.
Al máximo, pues 30 años de servicio mínimo.
Ama birazdan manzara daha güzel olacak. O zaman devam ederim.
Claro, pero eso es lo que el gobierno en este momento lo ha paralizado la transferencia de las AFPs porque están volviendo a hacer un nuevo estudio. ¿Ya? En este momento lo ha cancelado por 3 años más este sistema actual.
Bayağı yükseliyoruz arkadaşlar. That's so cool.
O sea, supuestamente para el 2025 va a pasar el nuevo sistema. Pero hay que ver el alcance, no dicen nada. O sea, está paralizado, sí está. Uno de los que se gana, los profesores, por eso que no quieren jubilarse.
Arkadaşlar yorumlarda belirtin, İstanbul'daki metrobüsler mi? Yoksa böyle La Paz'daki havadan teleferik hattı mı?
Porque cuando vos estás activo y estás todavía trabajando, suponiendo que estás en tu última categoría con las horas que tienes, tú llegas a ganar, digamos, un líquido por de 6.500.
Hangisini tercih edersiniz eve gitmek için?
Pero pasa la jubilación, ¿ya? El profesor recibe casi mitad, casi. Por eso los profesores no quieren jubilarse. No sé si has visto profesores en aula del fiscal.
Oo.
Está lleno, está lleno.
Sallana sallana gidiyoruz arkadaşlar.
¿Dónde dice lleno, lleno?
Bakın.
Es en la roja.
Çok zevkli ya.
Y en la feria, ¿no? Ya, está reventando.
So much fun when it's like swinging. <laughs> Bildiğin adamların çatısının üzerinden geçtik değil mi?
It is, yeah.
Sí,
Neredeyse evin içine girecekti.
Eso los vemos. Esto que es la sala.
Buralar daha yoksul mahalleler.
Y este aniversario
Onlara da bütün şehre erişim imkanı sağlıyor aslında böyle bir ulaşım aracı.
está 170.
Çok güzel.
Debe estar lleno.
Acayip yükseldik ya. Çılgın. Bütün şehir ayaklarımızın altında şu an.
¿Has visto? El alta nada más.
Şu anda iniyoruz. 4000 metredeyiz arkadaşlar, en tepede. But this is the highest point, right?
Yeah, exactly.
In the La Paz.
Yes, in the world, I think.
La Paz'daki en yüksek noktadaymışız. Cecil öyle diyor.
What?
I say like, she says we are on the top of the world.
Ah, yeah, we are. Not only me.
No pase.
One more. Gracias. Oh shit. Bir tane daha bineceğiz arkadaşlar. This is the last one.
No, we need to get down.
<laughs>
Oh no, there is something like.
Belediye çalışıyor arkadaşlar. Belediye yapmış. AKP belediyesi başarmış. La Paz'da 4000 metrede böyle bir ulaşım ağı kurmuşlar. Şehrin dört bir yanına. İcraat. Arkadaşlar bu mahallede, daha doğrusu bu şehirde, burası ayrı bir şehir El Alto diye. Salı ve pazar günleri çok büyük bir pazar oluyormuş. El Alto pazarı. Yani bu taraf La Paz, bu taraf El Alto. İki farklı şehir. Dip dibe. Bu pazar inanılmaz büyük. Bakın biz tepeden geçiyoruz şu anda. Salı ve pazar günleri böyle bütün şehri kapsıyormuş bu pazar. Çok aktif. Bakın git git bitmiyor pazar ya. It's huge.
Yeah, it's the biggest market in the whole South America.
Whole Latin America.
Yeah, yeah.
Seriously. Arkadaşlar kız diyor ki Latin Amerika'daki en büyük sokak pazarıymış. El Alto pazarı. İlginç bilgi. Bir durağa daha geldik. İniyoruz. Vamos. Üçüncü ride da bitti. Bir tane daha bineceğiz herhalde, bilmiyorum. Yarım saat oldu. Yarım saattir tepedeyiz. We are like up in the air almost 30 minutes.
What?
I think in almost 30 minutes we are up in the air. In Telefericos.
Oh, okay. Yeah.
We could arrive to Santa Cruz with flight right now. In the same period of time. Bakın insanlar metrobüs sırası bekliyor. This part is really busy.
It is.
From the market. Şimdi orada kırmızı hatta geçeceğiz herhalde. Línea Roja.
Arkadaşlar demin şurada oturuyordum. Görevli geldi, dedi ki karşı tarafa geç dedi. Çünkü şu anda sadece 3 kişiyiz. Kompartmanda denge sağlanması içinmiş. Ben karşıya geçtim şimdi ki denge sağlansın. Toplu taşımada böyle atraksiyonlar da oluyor La Paz'da. Şimdi en tepeye kadar çıktık. Bunu aşağı indik. Şimdi şehrin merkezine, yani benim kaldığım bölgeye doğru gidiyoruz. Aslında ilk başladığımız yerden itibaren çok uzak değil mesafe ama bayağı yükseldik, dolandık yani biraz teleferikle gezmek amaçlı. Normalde iki mesafe arası çok uzun değil. La Paz öyle çok mesafenin deli gibi büyük olduğu, uzun olduğu bir yer değil yani. Mesafeler genelde kısa ama çok yamaç olduğu için siz böyle çok uzakmış gibi hissediyorsunuz teleferikle falan gezdiğiniz zaman. Arkadaşlar benim otel buralarda bir yerlerde olması lazım. Bayağı bir dolanıp S çizerek dağın etrafından gelmek istediğimiz noktaya geldik. Yoksa bu kadar uzun sürmüyor mesafeler. Biz gezmek amaçlı yaptık arkadaşlar, bilginize. Evet arkadaşlar, bu da bitti. Güle güle teleferico. So we are done. Right?
What?
No more teleferico.
Yes. I mean, what do you mean with normal teleférico?
I mean, are we done with teleferik? We will get done, right?
Yes, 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 yes. Yes. For now, yes.
For now it's finito.
It's finito.
We are in the central.
Yes.
Merkeze geldik arkadaşlar şimdi. Yemek falan yiyeceğiz, bir şeyler içeceğiz. Böyle güzel, enteresan bir ulaşım araçları var La Paz'da. Gerçekten ilginçti. Adamların toplu taşıması bu yani, düşünün. Biz turistik amaçlı gezdik ama adamlar günlük hayatını bununla yapıyor. Bence çok güzeldi. Gece vaktine denk geldik. Gündüz de buna binebilirsiniz. Gündüz de vaktim olursa bir daha binerim. Gündüz de güzeldir bence manzara. Burası da böyle tren istasyonu gibi bir yer. Centro Cultural Estación Central diyor. Merkezi sentral bir yer. O zaman videoyu burada kapatayım arkadaşlar.
Biz şimdi merkeze gidiyoruz.
Just be careful.
Yeah, I'm closing the video.
Yeah, but be careful.
Yeah, it's okay. So thank you so much for the teleferico trip, Cecily.
Hey, you're welcome. Bye bye.
Yeah, let's say goodbye to Turkey. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Umarım bu teleferik macerasından, gezisinden keyif aldınız. Şimdi videoyu kapatmak zorundayım. Burası çok güvenli bir yer değil çekim için. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. La Paz'dan sevgiler. Böyle bir mekana geldik. Özel bir event var. Geziden sonra. Teleferik gezisinden sonra keyif yapıyoruz şimdi.
It's a şerefe.
Salut. Şey şerefe. Şerefe.
Şerefe.
<laughs> She says şerefe.
I learning that.
That's cool. She's Turkish.
<laughs> I'm not bad. I could be.
You look like Turkish girl.
I could be.
Argentine, Turkey, similar countries. Really similar because I
Yeah, we have our Arabic. I have Arabic and the descendants, like one bisabuela, like the mother of my grandma, and yeah.
also the country's history is also similar.
Mm-hmm.
Politically, politicos.
Mm-hmm. This is the inauguration of one of the best chefs in La Paz. Yeah. He used to have another restaurant, but he closed it when the pandemic started, and he moved to a small restaurant, and now he made this. Perfecto.
Arkadaşlar patates geldi.
Gracias. Perdón, trajo una servilleta. Muchas gracias.
Sí, gracias. Tipik patatesimiz. Very Bolivian thing.
Mm-hmm.
<laughs> And Peru.
With the peanut sauce.
The salsa, the peanut. Ah, I didn't put on salsa. Patates verdiler servis.